Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda arkadaşlar sayma ve olasılık simülasyon testindeyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Güzide Hanım oğlu Vahit'i manava gönderirken en az üç tane yeşil elma olacak şekilde dört tane elma al diyor. Biz dört tane elma alacağız. Bunların üç tanesi en az yeşil olacak. Peki Vahit manava gittiğinde sadece iki kasada bulunan yeşil ve kırmızı renkli elmaları aşağıdaki gibi görüyor. Manav Vahit'e birinci kasadan en fazla iki tane yeşil elma alabilirsin diyor. Burası da yine önemli bir cümle. Buna göre Vahit alması gereken dört elmayı kaç farklı şekilde seçebilir? Şimdi geldik. Diyelim ki biz ne yaptık? üç tane yeşil elma aldık. Bir tane de kırmızı aldık. Çünkü en az üç tane yeşil olacak. Ya da dördü de direkt yeşil olabilir güzel insanlar. Şimdi burada şu durum biraz sıkıntılı. Ben direkt şuradan başlamak istiyorum. Burası biraz daha basit. Şimdi dört tane yeşili biz nasıl alırız? Şimdi geldik buradan iki tane aldık. Tamam mı? dördün ikilisi. Peki niye hemen direkt hocam iki tane aldınız? Çünkü en fazla iki tane alabilirsin demiş. Geldim sonra buradaki iki tane elmadan ikisini aldım. Yeşilleri bitirdik. Şimdi geldik. Acaba buradan ben bir tane elma alabilir miyim? Yani dördün birlisini yazabilir miyim? Hayır, yazamam. Çünkü sen buradan bir tane yeşil elma aldığın zaman yan taraftan üç tane yeşil elma almak zorundasın. Ama yan tarafta zaten üç tane yeşil elma yok. Demek ki bu durum bitti. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Burası biraz sıkıntılı. Lütfen bende kalınız. Şimdi birincisi şu. Ben burada dört tane yeşilden iki tanesini aldım. dört tane yeşilden iki tanesini aldım. Çarpı geri kalan bir tane yeşili buradan alacağım. ikinin birlisi. Peki kaç tane kırmızı var? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kırmızı var. dokuz tane kırmızıdan da bir tanesini aldım. Bu benim birinci durumum. Bak ne yaptık? iki tane yeşil buradan aldık. Bir yeşil buradan aldık. Bir tane, e, bir kırmızı ise hepsinden aldık. Şimdi geldik buraya. Burada demiş ya en fazla iki tane yeşil. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Bu sefer buradaki kasadan, şu birinci kasadan bir tane yeşil alayım. Tamam mı? Geri kalan iki yeşili buradan alalım. ikinin ikilisi ve son olarak yine elmaları dokuz tane kırmızıyı da dokuzun birlisi şeklinde seçelim. Başka bir alternatif var mı? Yok. Çünkü sen burada şunu yazamazsın. Artık şuradan sıfır tane aldığın zaman mecburen buraya kaç tane elma kalıyor? iki tane kalıyor. O zaman biz yeşil elmaların sayısını üç yapamıyoruz. Yani bu ihtimal yok arkadaşlar. O zaman gelin bakalım şuranın sonucu kaç geliyor?
dördün ikilisi ne? altı. ikinin birlisi iki. Şurası dokuz. dördün birlisi dört. ikinin ikilisi bir. Şurası dokuz. O zaman canlarım baktığın zaman altı kere iki ne yapar? on iki. on iki ile dokuzu çarptın yüz sekiz. Şurası otuz altı. Burası yüz kırk dört geldi. Şurası da altı. Şurası bir. O zaman bunların ikisinin toplamına da baktığın zaman yüz kırk dört artı altıdan yüz elli çıkar canlarım. Cevap E şıkkı gelir. Geçtik bir sonraki soruya. Hemen sorumuza bakalım. Birinci şekildeki çay kahve makinesinden alınan çay veya kahveler ikinci şekildeki tepsiye konularak servis edilecektir. Tepside beş tane çay, iki tane kahve bardağı bulunurken çay ve kahve butonlarına aynı anda basılıyor. Sonrasında her on beş saniyede bir çay butonuna, her on saniyede bir kahve butonuna basılmakta ve hangi butona basılırsa basılsın beş saniye sonra bardaklara dolan içecekler ikinci tepsiye konulmaktadır. Buna göre çay ve kahve butonlarına basıldıktan en az kaç saniye sonra tepsiden rastgele alınan bir içeceğin çay olma olasılığı bir bölü iki olur. Şimdi canlarım burada şöyle bir yorum yapacağız. Çay olma olasılığının bir bölü iki olmasını istiyorsan mecburen çay ve kahvenin eşit sayıda olması lazım. Yani şöyle göstereyim. Çaydan diyelim ki x tane var. Kahveden de yine x tane var. Bizden istenen çay gelme olasılığı x, tüm durum ise iki x, oran ne geldi? bir bölü iki geldi. Şimdi o zaman ne yapacağız? Biz şuradaki tepsideki çay ve kahve sayılarını eşitlemeye çalışacağız. Peki ilk başta ne yapıyoruz? Hangi butona basılırsa basılsın beş saniye sonra bardaklara dolan içecekler. O zaman ne yaptık? beş saniye bir süremiz geçti. Bak beş saniye başlangıçta geçti. Ne yaptık? Kahveleri doldurduk. O zaman şu an burada beş çay vardı. altı çaya çıktı. Kahveler ise ne yaptı arkadaşlar? üç tane kahve oldu. Peki canlarım. Bundan sonra on beş saniyede bir çay butonuna, on saniyede bir kahve butonuna basılmakta mı? Evet. on beş ve onun ekoklarını aldığın zaman ekok on beş on ne gelecek güzel insanlar? Tabii ki otuz. O zaman otuz saniyede bak otuz saniye geçtikten sonra şöyle olacak. Burada sekiz tane çay olacak. Burada ise arkadaşlar ne yapacağız hemen? altı tane kahve yazacağız. O zaman bir otuz saniye daha geçirelim. otuz saniye geçtikten sonra buradaki on çaya çıkacak. Buradaki ise dokuz kahveye çıkacak. Bir otuz saniye daha geçtiği zaman güzel insanlar burası on iki tane çay, on iki tane kahve oldu. Şimdi bizim istediğimiz duruma geldik mi? Geldik. Yani çay ve kahvelerin sayısı eşitlendi mi? Eşitlendi. O zaman kaç saniye geçti? otuz, altmış, doksan, beş de burada var. doksan beş cevabımız A şıkkı geldi. Geçtik üçüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Özdeş dokuz kitaptan beş tanesi mavi renge, dört tanesi ise kırmızı renge boyandıktan sonra üstlerine A B C harfleri yazılarak bir rafa konulduğunda aşağıdaki gibi görünüyor güzel insanlar. Şimdi ne dikkatimizi çekti? Burada beş tane mavi kitabımız var, dört tane kırmızı kitabımız var ve bunların üstlerine de biz harflerimizi yazdık.
Buna göre bu kitaplar soldan sağa doğru alfabetik sırada olacak şekilde dizildiğinde kaç farklı görüntü elde edilebilir? Tatlı bir soru arkadaşlar. Şimdi önce şu A'lara bakalım. bir, iki, üç tane A var. Ama bu A'lardan biri kırmızı, geri kalan ikisi mavi, tamam mı? Şöyle hatta güzelce yazalım. Sonra geldik hemen B harfine baktık. B bir, sonra iki tane B var. Bunlardan biri mavi, diğeri ise kırmızı. Şöyle geldik yaptık. Sonra C'lere bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane C var. Bunların ikisi mavi. Şöyle C, C yazalım. İki tanesi de kırmızı. Yine bunları yazdık. E şimdi bunlar kaç farklı şekilde sıralanır? Tabii ki şunları kendi arasında sıralayacağım. Bunları kendi arasında sıralayacağım. Bunları kendi arasında sıralayacağım. Ama şunlar özdeş olduğu için, aynı renk olduğu için tekrarlı permütasyona geçecek. O zaman üç nesne üç faktöriyel şeklinde sıralanır. A'lar iki tane olduğu için iki faktöriyele böldüm. Bunlar zaten kendi arasında farklı. Direkt iki faktöriyel. Buraya geldiğimde dört faktöriyelimi yazdım. iki tane mavi olduğu için iki faktöriyel, iki tane kırmızı olduğu için de iki faktöriyel yazdık. O zaman sonuç olarak burası ne gelecek? üç faktöriyel altı, ikiye böldüm. Burası ne geldi? üç. Sonra geldim şurada bir tane çarpı ikim var. dört faktöriyelim yirmi dört, dörde böldüğüm zaman altı geldi. Sonuç olarak otuz altı tane görüntü elde edebilirmişim. Cevap da B şıkkı geldi. Geçtik dördüncü sorumuza. Yine çok tatlı bir soru arkadaşlar. Luna Park'ta bulunan bir top atma oyunuyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Eğer deliklerden birine bir top girmişse delik üzerindeki lamba mavi renkte. İki top girmişse delik üzerindeki lamba yeşil renkte. Şunları da belirtelim. üç top girmişse delik üzerindeki lamba kırmızı renkte yanmaktadır. Hiç top gelmemişse delik üzerindeki lamba mor renkte yanmaktadır. Örneğin beş tane topu atıyoruz. Birinci deliğe üç tane geldiği için o yüzden burası kırmızı yandı. İkinci deliğe arkadaşlar ne yapmış? iki tane geldiği için yeşil yandı. Şöyle hatta üstüne de yazalım. Şuraya üç tane geldi. Buraya iki tane geldi. E beş top attığına göre buraya sıfır geldi. Buraya sıfır geldi. O yüzden bunlar da mor renkte oldu. Başlangıçta bu oyuncağı sırasıyla altı tane top atıldığında son durum aşağıdaki gibi görünüyor. Demek ki buraya bir tane top gelmiş. O zaman kırmızının yanması için buraya üç tane top gelmesi lazım. Mor yanmışsa buraya hiç gelmemiş ve yeşil yanmışsa da buraya kaç tane arkadaşlar? iki tane top gelmiş. Atılan ikinci topun ikinci deliğe girdiği bilindiğine göre topların deliklere giriş sıralaması kaç farklı şekilde gerçekleşmiş olabilir? Çok tatlı bir soru. Şimdi arkadaşlar buradaki mantık şu. Örneğin biz bir tane top attık, birinci deliğe geldi.
Sonra üç tane top attık. Diyelim ki bunların hepsi ikinci deliğe geldi. iki, iki, iki yazdım. Sonra attık. üçe hiç gelmedi ve dörde de ne yaptık? iki tane top attık. Burada ilk şu bilgiyi bir okuyalım. İkinci topun ikinci deliğe geldiği biliniyor. Yani şurası kesinlikle bir kez iki. O zaman bunun üstüne bir çarpıyı attım. Gerine kaldı bir kaldı, iki kaldı, iki kaldı, dört kaldı, dört kaldı. Bunların sıralamaları yer değiştirebilir. Bize de işte onu soruyor. Bunlar kaç farklı şekilde sıralanabilir? Tekrarlı permütasyon olacak. beş nesne beş faktöriyel şeklinde sıralandı. İkiler kendi arasında özdeş, dörtler kendi arasında özdeş. iki faktöriyellerini yazdım. Burası yüz yirmi yaptı. dörde böldüm. Cevap da otuz çıktı. C şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik beşinci sorumuza. Aşağıda mavi ve siyah renkli müzik notaları gösterilmiştir. Yukarıda verilen notalardan farklı iki tanesini defterine çizen Nuray'ın aynı isme sahip aynı renkli iki notayı çizmiş olma olasılığı kaçtır? Şimdi biz ne yapacağız? Hemen bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane notamız var. Biz burada tüm durumu bir hesaplayalım. Tüm durum ne güzel insanlar? Tabii ki on iki taneden iki tanesini seçeceğiz ve ne yapacağız? Nota defterimize çizeceğiz. O zaman on iki, on bir ne yapacak burası? altmış altı gelecek güzel insanlar. Şimdi burada önemli olan yer şurası. İki tanesini defterine çizdiğinde ne yapmış? Bak farklı iki tane çiziyor. Aynı isme sahip olacak. Aynı renkli olacak. Bak burası önemli. Şimdi do'yu aldın diyelim. Do siyah. Başka do siyah var mı? Var. O zaman bu bir durum. Geldim hemen o durumu yazdım. Bu bir. Sonra geldik R'ye baktık. Bu mavi. O zaman buradaki R siyah olduğu için bu olmaz. Bu gitti. Şimdi geldim buraya. Mi'ye baktım mavi. Mi mavi mi? Evet mavi. Bir durumda buradan geldi. Fa'ya baktım mavi. Fa'ya baktım mavi. Bir durumda buradan geldi. Sol siyah, burası mavi olduğu için olmaz. O zaman bizden istenen durumda üçtür güzel insanlar. O zaman olasılık hesabımız üç bölü altmış altıdan cevap bir bölü yirmi iki E şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik bir sonraki soruya. Bir ofiste bulunan kadınlar ile oluşturulabilecek iki kişilik farklı ekiplerin sayısı erkek sayısının üç katına eşitmiş. O zaman kadınların sayısına gelin K diyelim. Erkeklerin sayısına E diyelim. İki kişilik ekip nasıl oluşturulur? Tabii ki K'nın ikilisi eşittir erkeklerin sayısının üç katıymış. Buradan çıkan yorum bu. Peki bu ofiste toplam on bir kişi çalıştığına göre burada bir dur. O zaman yani K artı E dediğin ifade on birmiş. E ben geleceğim şurada kadının ikililerini alırken ne yapacağım? K çarpı bir geri geldim. K eksi bir, ikiye böldüm. üç çarpı artık E yerine şunu yazacağım. on bir eksi K. Bunu geldim yazdım. Şimdi devam etmek istiyorum burayı. Geri kalan kısmı sonra okuyacağım. Burası K kare eksi K. ikiyi buraya gönderdiğinde altı yapar. Çarparsan altmış altı eksi altı K gelir. O zaman K kare artı beş K eksi altmış altı eşittir sıfır geldi.
E burası canlarım çarpanlarına K'ya K şeklinde. Burası ise altıya on bir şeklinde, şurası eksi olacak. K buradan kaç geldi? altı çıktı. Demek ki burada altı tane kadın varmış, beş tane erkek varmış. Şimdi devam edelim. En az biri erkek olan, bak en az biri erkek olan dört kişilik bir ekip kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi ne olacak? Şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen bir yazalım o durumu. dört kişi oluşturacağız. En az biri erkek. O zaman bir erkek ne olacak? üç tane kadın. Ya da iki tane erkek, iki tane kadın. Ya da üç erkek, bir kadın. Ya da dört erkek. Şimdi bunların hepsine bakacağız. E bunları tek tek hesaplamamız biraz zamanımızı alabilir mi? Alabilir. Öyle bir göstereyim. Bir de kısa yol göstereyim. Mesela o zaman ne yapacaksın buraya? beşin birlisi çarpı altının üçlüsü artı buraya geldin beşin ikilisi çarpı altının ikilisi. Geldin buraya beşin üçlüsü altının birlisi, sonra geldin beşin dörtlüsü yazdın. Şimdi beşin birlisi beş, altının üçlüsü altı, beş, dört, üç, iki, bir, burası yirmi. Sonra geldin beşin ikilisi on, altının ikilisi on beşe eşit arkadaşlar. Şöyle yazdık. beşin üçlüsü on, altının birlisi altı, beşin dörtlüsü de beşin birlisine eşit, o da beş. O zaman şurası yüz. Şöyle yazdım. Şurası yüz elli. Tamam. Burası altmış, burası beş. O zaman iki yüz elli, üç yüz on, üç yüz on beş, yani cevabım A şıkkı gelir. Peki canlarım, burada farklı nasıl yapabiliriz? Biz şöyle düşünelim. Burada sonuçta bizim on bir kişimiz var. Biz bu on bir kişiden ne yapıyoruz? dört kişi seçiyoruz. O zaman on birin dörtlüsünü seçtim. Farkındaysanız biz burada sadece hepsinin kadın olma durumunu yazmadık. Bak bir erkek üç kadın, iki erkek iki kadın, üç erkek bir kadın, dört erkek kadının hiç olmadığını yazmadık. Yani şöyle şu durum kaldı. O zaman sen on birin dörtlüsünden direkt altı kişiden dört kadını çıkarttığın zaman ne yapıyorsun? Yine şuradaki uzun yeri buluyorsun. Bak tekrar söylüyorum. on bir kişiden dört kişilik ekip on birin dörtlüsü şeklinde oluşturulur. Bunların içinde bunların hepsi var. Bir de şu da var. dört kadın olma durumu da var. İşte ben bu dört kadın olma durumunu çıkarttığım an, yani altının dörtlüsünü çıkarttığım an ne yapıyorum? Benden istenen durumu buluyorum. Bu da bizim için ikinci yol olsun güzel insanlar. Geçtik hemen yedinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Bir ilçenin halk eğitim merkezinin Temmuz ayı için hazırladığı kurs programı yukarıdaki gibi gösterilmiştir. Kursiyerler bir hafta içerisinde birden fazla, burası önemli, kursa katılamamaktadırlar. Buna göre bu kurslardan üç tanesine katılmak isteyen biri seçimini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi canlarım biz şöyle bir yorum yapacağız.
üç tane kursa katılacağız. Ne yapalım o zaman? Birinci haftanın bir kursuna katılabilirim. İkinci haftanın kursuna katılabilirim. Üçüncü haftanın kursuna katılabilirim. Bu bir durum. Sonra geldim buraya. Birinci hafta, ikinci hafta, dördüncü hafta. Burası bir durum. Sonra geldim. Birinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta. Bu bir durum. Son olarak da ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta. Aslında şu an ne yaptık? dört elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısına baktık. Toplam dört durum varmış. Biz de dört durumu yazdık. Şimdi birinci haftadan ne yapacağım? Ben bir tane kurs seçeceğim. Bak birinci haftadan bir tane. E şimdi senin burada iki tane durumun var. Mecburen ikinin birlisini aldın. İki taneden birini seçtin. İkinci hafta zaten tek kurs var. Hemen birin birlisi yazdım. Üçüncü hafta tek kurs var. Birin birlisi yazdım. Sonra geldim artıyı koydum. Şimdi geldim birinci hafta yine ikinin birlisiyle başladık. İkinci hafta bir kurs olduğu için birin birlisi. Dördüncü hafta üç kurs var ya, bu üç taneden birini seçecek. Burada bitti. Şöyle artı yazacaktım. Hemen kusura bakmayın, düzeltiyorum burayı. Şimdi birinci hafta artık alıştık. ikinin birlisi. Üçüncü hafta birin birlisi. Dördüncü hafta üçün birlisi. Geldik buraya. İkinci hafta birin birlisi. Üçüncü hafta birin birlisi. Dördüncü hafta üçün birlisi yazdık. E peki canlarım, şurası ne geldi? iki geldi. Şurası iki, şurası üç, çarptığın zaman altı geldi. Şurası iki, şurası üç, çarptığın zaman altı geldi. Şurada sadece üçün var. O zaman on iki, on dört, on yedi farklı durum gelir. Cevap da E şıkkı çıkar. Geçtik sekizinci sorumuza. Özdeş dört kağıdın bir yüzeyine birden sekize kadar olan rakamlar şekildeki gibi yazıldıktan sonra kesikli çizgiler boyunca katlanıp yapıştırılınca her iki yüzeyinde rakam bulunan dört tane kart elde ediliyor. Elde edilen kartlardan iki tanesi rastgele seçilip yere atıldığında görünen yüzeylerdeki rakamların toplamının dokuz olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada yedi ve sekiz yazıyor, tamam mı? Şurada beş ve altı yazıyor. Burada üç ve dört yazıyor. Burada bir ve iki yazıyor. Bunlarda sıkıntı yok. Şimdi canlarım sizden istediğim şey ne? Bakın biz burada dört tane karttan iki tanesini seçiyoruz. Önce gelin tüm durumu bulalım. dördün ikilisi. Mesela hangi ikisi olsun siz karar verin ya da ben karar vereyim, fark etmiyor. Bak mesela bununla bunu aldım, tamam mı? Şimdi burada üst yüzde yedi de yazabilir, sekiz de yazabilir. O yüzden şurası için çarpı iki durum geldi. Yine aynı şekilde sen burayı seçtiysen bir veya iki gelebilir. Üst yüzde iki durum var. O zaman canlarım ne oldu? Tüm durumun dördün ikilisi altı, dört ile çarptın yirmi dört. Peki istenen durum ne? İstenen durum ise arkadaşlar şu.
Üst yüze ne yapacağız? Toplamına dokuz yapacağız. O zaman bire sekiz ile başladık. ikiye yedi, üçe altı, dörde beş. E kaç durum var böyle? dört tane durum var. O zaman cevap dört bölü yirmi dörtten bir bölü altı, yani C şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik dokuzuncu ve bizim son sorumuza. Şimdi bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir anaokulunda görev yapmakta olan Dilek öğretmen dokuz günlük ara tatil döneminde öğrencileri için şekildeki gibi bir etkinlik hazırlamış ve öğrencilerine, sevgili öğrencilerim, sizlere dokuz günlük tatilin her bir gününde bir tanesini boyayacağınız dokuz yıldızdan oluşan bir etkinlik kağıdı hazırladım. Bu yıldızları kırmızı, mavi ya da sarı renkli boyalarınızın herhangi biriyle boyayabilirsiniz. Fakat her sütunda en fazla bir tane kırmızı renk kullanmanızı istiyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum demiştir. Dilek öğretmenin istediği şekilde etkinliği yapacak olan Öykü'nün etkinlik kağıdında kaç farklı görüntü elde edilebilir? Gerçekten sağlam bir soruya benziyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Geldik diyelim ki şuradaki sütunu boyuyoruz. Şöyle bir tanesinde mesela ne yapmış? En fazla bir tane kırmızı kullanıyor. Gelin diyelim ki kırmızı kullandık. Yani buradaki mantık şu: ya en fazla bir tane kırmızı olacak ya da hiç kırmızı olmayacak. Yani sıfır kırmızı. Geldik buradaki üç yıldızdan birini kırmızıya boyadık. O zaman ne olacak? üç tane durumum olacak. üç. Yani geldik diyelim ki şunu boyadık hatta. Şimdi geri kalanlar ne olacak? Sarı veya maviden herhangi biriyle boyanacak arkadaşlar. Peki burada birbirinden farklı demiş mi? Dememiş. O zaman burası sarıya boyanabilir, maviye boyanabilir. İki tane durum var. Burası yine aynı şekilde sarıya boyanabilir, maviye boyanabilir. İki tane durum var. Şimdi bu bizim birinci durumumuz. Şimdi veya geldik hiç kırmızı kullanmadık. O zaman hiç kırmızı kullanmazsak yine aynı şekilde burası da yine sarı mavi olacak. Ne olacak? iki çarpı iki çarpı iki durum da buradan gelecek. O zaman buranın sonucu kaç geldi? on iki. Buranın sonucu kaç geldi? sekiz. Toplam yirmi tane durum var buradaki sütun için. E bizim kaç tane sütunumuz var? üç tane. E her birinden yirmi geldiği için yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi. E burası ne yapar arkadaşlar? sekiz çarpı onun küpü. Burası iki üzeri üç, iki üzeri üç, beş üzeri üç şeklinde yazılırsa cevap iki üzeri altı çarpı beş üzeri üç gelir. Yani B şıkkı çıkar güzel insanlar. Gerçekten hoş bir soruymuş. Benden de bir yıldızı aldı güzel insanlar. Ve böylelikle testimiz bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.